Bu gül bahçesinde Kaç güllük ömrün var Solmadan yaşarsan Şöyle bir an kadar Koca hayat dedin Bir kaç çatıra Bir gülle bahar gelmez Baksana etrafına Nice sultanlar or Kara toprak altına Sana mı kalacak dünya Hayata söven de çok Ölüme gülen de çok Ah bunu tatmayan yok Ölümsüz aşklar var da Ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine Ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da Ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine Ölen hep ihtiyar